Hepsi arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız. Şimdi ben normalde video çekmeyecektim ama tam fight'ın ortasındayım. O yüzden çok iyi bir yerdeyim ve platin oluyorum. O yüzden bir kayıt alayım dedim. Çok iyi bir fight'ın arasındayım. Nerede kalmışız biz? Skull Rozon arasında kaldık şu an. Durum bayağı kötü. Şimdi çıksam arabamı alsam yetmeyecek. Şu arabayı, şu şeyi lootlar mıyım ben? Oy oy. Ya mini ile nasıl ölüyorsun? Alacak beni şimdi. Ya bir loot için gidilir mi ya? Tam da platin oluyordum ya. Aa, platinmişim lan ben zaten. Lan ben platinmişim. Ne ara platin oldum lan ben? Lan çok iyi lan. Hayatımda ilk defa platin oldum. Bak platin. Ben şimdi bunu alacağım. Bunu alacağım. Oo, çok iyi. Kim lan bu? Aa, Cansu. Karkin oyundaymış. Bir tane malzeme sandığı açacağız. Geç diyeceğim direkt. Bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Lan. Oğlum nasıl platin oldum lan ben? Cidden. Lan hayır. Lan hayır. Bakayım kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. Oğlum gizli değilim ben.
Oğlum platin oldum ben. <clears throat> Videodayım. Videodayım. Ve platin oldum. Elmasa doğru gidiyorum. Biraz. Lan oğlum sürekli çıkıyor. Hayır. Ambar filan girek videoyu bitireceğim. Tamam. Bir el takımlı ölüm maçı girin. Dur lan ben direkt şunu gireceğim. Dur direkt şunu. Hatta dur lan bu şey oynuyordu. Hı, tamam. Oğlum bununla baktığında 6 dakika şey 2 dakikaydı şey oldu.
Girdik. Oh kolum. Oğlum adam daha oyuna yeni başlamış lan. Aa, ben platin olmuştum. Şunun yerine platin şeyi koyacağım. Arkadaşlar ben nasıl platin oldum hiçbir fikrim yok. Çok kötü oynuyorum normalde. Bakın şimdi kaç oynayacağım. Bayağı fazla insan adamlar gelecek bundan sonra çünkü platin oldum oğlum.
Let's go.
Bayağı zor adamlar gelecek.
First point for the red
Oğlum kim öldü lan? Oğlum Cansu. Cansu değilmiş lan o. Oğlum elimde silah yok. Anne. Anne bana silah vermeyi unutmuşlar. Oğlum silah yok, nasıl vurayım? Asıl şimdi bittiniz lan siz. Vurulmuyor ki. Bakın çok botum değil mi? Cidden. Oğlum neredesin?
Killing spree for the red team.
Headshot diyor. Buradan gelecek. İran'a ve Bobby. İran'a bir babı gümme gümme Lan yat yat. Yatmıyorsun ki ya. Amca yat diyor, sen yatmıyorsun kardeşim. Cansız oyundan çıkmış.
Enemy down! Clear! Cover me!
Onu görmedim. Adamın ona dolaştım.
Expired! Nice shot! Reloading!
The red team is in the lead. Cover me!
Kardeş bir dur ya. Mermi dolduruyoruz. Lan. Lan. Lan webcam'i koyamıyorum. Oğlum. Yapacağım şey webcam'i koymak. Kardeş bugün öleceksin mi? Oğlum bugün ölmediniz. Ne diyorum lan ben? Hanginize bakayım hanginize bakmayayım anlamadım ya.
Clear!
Oradan kurtulsaydım zaten. Taç olmam lazım bu.
Expired!
Kaç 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 kaç. Lan. Neredesiniz oğlum? Oğlum neredesiniz? Oğlum nerede bu adamlar? Bana da bir yerinizi söyleseniz diyeceğim de. Lan ne oluyor? Lan oğlum hareket edemiyorum. Hareket edemedim.
Be careful. You're losing the game.
Cidden hareket edemedim.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ya çüş ya. Adam bir şey almış da.
Killing spree for the red team! No mercy!
Red team victory.
Reloading!
Kim öldü ya? Kaç dakika olmuş? Lan. Oğlum elim terledi, hiçbir şey yapamıyorum. Oğlum telefon bir şeyler oldu. Ha, tamam 12 dakika olmuş. Ha şuradan bir şeyler alayım.
Bakın drop geldi iki tane. Ya oğlum. Drop gelsin içinden kıyafet. Şuradan drop gelsin. İçinden bir tane kıyafet. Bismillah. Oğlum webcam tamamen kapatmışım ben. Yok ya. Şöyle. Şu anda bakalım videoyu bitireyim. Ben oda alacağım da. Almışım ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.